Peki radyoterapi zaman içerisinde değişim gösterdi mi? Teknoloji her gün farklı bir gelişmeyle karşımıza çıkıyor. Örneğin 3 boyutlu radyoterapi deniliyor. 4 boyutlusu da var, onu da soracağım ama yoğunluk ayarı yapılıyor deniliyor radyoterapide.
Evet.
Bunlar hastaya bu gelişen teknoloji ne gibi faydalar sağlıyor?
O zaman madem boyuta girdik, iki boyuttan başlayalım. İki boyut dediğimiz şey ki biz bundan belki 10-15 sene önce iki boyutlu radyoterapi yapıyorduk. Çok fazla organ detayı bilmeden aslında direkt grafilerle, ki tomografi yoktu o zaman elimizin altında, direkt grafilerle daha çok anatomik bilgimizi kullanarak, hava yollarının etkinliğini kullanarak, kemik yapıların varlığını bilerek, verdiğimiz çeşitli kontrast maddelerle çeşitli hedef alanlar belirliyorduk. Ama bunu yaparken bir organlara bağlı olarak hangi organın ne kadar bir hacminin tedavi aldığı bilgisini çok net olarak bilmediğimiz için istediğimiz sonuca ulaşmak güç oluyordu. Hastamıza daha fazla radyasyonu belki vermek durumunda kalabiliyorduk. Ne zaman ki tomografi işin içine girdi, o zaman üçüncü boyut geldi. Çok daha detaylı olarak nereyi tedavi ettiğimizi görebilir olduk. Tümörü daha iyi net olarak seçebilir olduk. Ve bu tedavi sırasında planlama yaparken sağlıklı dokuları ne kadar hedef dışına çıkarabileceğimizi de bilir olduk. Dolayısıyla üç boyutlu radyoterapi bunu getirdi bize. Üç boyutlu radyoterapinin devreye girmesiyle artık organların ne kadar doz aldığında hangi hasarlar alabileceğini de daha net görür olduk. Böylece işte belli bir eşik değerinin üzerine çıkmayalım. Şu organda, örneğin işte omurilikte şu eşiğin üzerine çıkmayalım yoksa zarar verebiliriz. Midede şunun üzerine çıkmayalım, böbrekte bunun üzerine çıkmayalım diyebilir olduk. Ve bu nedenle de hastalarımızı daha iyi korur olduk. Hedefli tümörlü bölgeye daha yüksek dozlar verebilir olduk. Yoğunluk ayarlı radyoterapi dediniz. Onu da şöyle anlatabilirim. Şimdi üç boyutlu radyoterapide belli alanlar belirliyoruz ve tedavimizi o şekilde veriyoruz. Ama bunun içinde alanı çok fazla şekillendirmek mümkün olmuyor. Yani kısaca böyle bir şey söylemek gerekirse önümüze bir yemek koyuyoruz ve o yemeği yedikten sonra bunun kalorisini hesaplıyoruz. Diyoruz ki işte bu tedavinin sonunda şu kadar doz şu bölgeye verildi. Ancak yoğunluk ayarlı radyoterapide ne kadar dozu nereye vermemiz gerektiğini ve hangi organların hangi dozun üzerine çıkmaması gerektiğini bilebiliyoruz. Dolayısıyla bu planlamayı yapıp ne kadar kalori gerekiyorsa o kadar yemek yemeye başladık.
Daha emin adımlarla.
Daha emin adımlarla gidiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir çerçeve düşünün bir tedavi alanında. Bunu yoğunluk ayarlı radyoterapide birçok parçaya bölebiliyoruz. Kare kare küçük parçalara bölebiliyoruz ve her küçük parçanın sıfırdan 100'e kadar şiddetini ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla eskiden olduğu gibi yalnızca siyah ve beyaz renklere mahkum değiliz. Gri'nin birçok tonunu, siyahın hani açığından koyusuna birçok tonunu istediğimiz planda görebiliyoruz ve Bu yolla sağlıklı dokuları daha iyi koruyabiliyoruz. Örneğin akciğer dokusunun gereğinden fazla doz almasını engelleyebiliyoruz. Bir prostat hastamızın tedavisinde kalın bağırsağın gereksiz doz almasını engelleyebiliyoruz. Ve bunların hepsini yoğunluk verdi radyoterapinin bize sunduğu teknik imkanlarla yapıyoruz.
Evet, çok çok güzel. Dolayısıyla hasta açısından hep burada amaç sağlıklı dokuları korumak olduğu için maksimum düzeyde sanırım sağlıklı dokunun korunması mümkün hale geliyor.
Evet. Evet.